Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle adını bilmediğim bir oyun oynayacağız. Ben Roblox'taki hiçbir Brookhaven dışında hiçbir oyunun adını bilmiyorum. Bir tek Brookhaven'ı biliyorum ya. Yani benimki de öyle bir şey. Neyse. Bugün sizlerle renklerin üstünde kalma gibi bir şey oynayacağız işte. Tabelada bir renk gözükecek ve biz o rengin üstünde kalacağız. O renk değil de diğer renklerin hepsi yok oluyor. Ve sen o renkte durmazsan aşağı düşüyorsun. Anladınız? Herhalde anladınız. Tamam, o zaman canavarlıyı seçelim. Canavar bizi dondursun. Hayır ya. Neyse, canavarlı olmadı, boş verin. Şu üçgen mi? Ana, dev olduk. Ben sığmam ki bu üçgene. İki kişi gelse mesela bu üçgene sığmaz. Neyse. İşte bu beni... Hayır. Hayır. Evet. Devler. Devler toplantısı. Selamünaleyküm. Kırmızıya hop diye bir adım attık. Allah'tan bu oyunda itme yok. İtme olsa bizi ne yaparlar, ne yaparlar. Vallahi ben 300 kere düşerim herhalde. Mor, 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 mor. Mor, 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 mor. Neyse, yine mor. Mor, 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 mor. Sadece iki tane mi mor var? Hop. İyi, ben iki tane. Turuncu. Hayır. Nasıl ya? Abi ama ya. Nasıl düşerim? Adam orada kalmış. Aa, gidiyor. Gelecek mi geri? Gelmiyor. Abi sen ne oldun? Hadi kıyasıya mücadele. 3 kişi. 2 kişi birden düşse zaten. Oyun yerinde. Aa! Hacker. Hacker var orada. Bildiğin hacker. Aa! Aşağıda hacker var, bizim haberimiz yok. Neyse. Herhalde bunların oyunu 2000 milyon saat sonunda bitirecek.
Abi sen nasıl zıplayabiliyorsun ya? Arkadaşlar çok üzülüyorum. Şu yeşil gözlerim var ya, bu yeşil gözlerim hep ağlıyor. Bu arada arkadaşlar Roblox iyi. En sonunda söyleyebildim. Roblox karakterimi değiştirmemi istiyorsanız hemen yorumlara abi Roblox karakterini değiştir yazabilirsiniz. Ben hemen sizi dinleyip karakterimi değiştiririm. Ama isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela abi saçını değiştir, abi gözünü değiştir, abi kolyeni değiştir. Şurada kolyem var ya. Abi kolyeni değiştir, abi montunu değiştir. Öyle şeyler söyleyebilirsiniz. Evet, iki kişi kaldı. Kıyas siyah, mavi. Kesin gittiler. İkisi de gitti. Aa, oradaki maviyi hiç görmedim valla. Ay, kesin biri gitti. Kesin. Aa, ikisi de gitti. Ben bir dedim, ikisi gitti. Kazanan yok. İyi. İyi. Bizden de falan gitmedi. Onlardan da. Az önce şurada bir hacker vardı. Neyse. Oyun 8 saniye içinde hazır. Oyun 6 saniye içinde hazır. Oyun 4 saniye içinde hazır. Hazır. En sonunda söyle. Aa, patenli olsun lütfen. Lütfen patenli olsun. İnşallah patenlidir. İnşallah patenlidir. Patenden çünkü daha hızlı bana göre. Aha. Yes. Patenden daha hızlı. Patene atlayabiliyoruz da. Ay. Teklemeyin. İyi, güzel. Hadi bakalım. Gri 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 gri. Gri iyi, gri çok iyi. Wow. Son saniyede patenimi son saniyede geri çekmesem aşağı düşürdüm. Ve bu da çok acı olurdu. İyi. Yeşil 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 yeşil. İyi. Güzel. Hızlandırıyor mu acaba şu petler? Ama petler Robux'lu, bu yüzden alamıyoruz. Biz Robux'suz olduğumuz için. Dön. Dönü dönü. Ah, kırmızı kırmızı kırmızı. Son anda atladım.
Abi kahverengi. Kahverengi, kahverengi niye? Neden? Neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden? Abi. Abla kaç gündür kazanıyor ya. Artık yani ben bu videoyu 2 gündür çekiyorum. 2 gündür de adı bilmem ne, en sonunda X vardı. Böyle bir kadın yapıyor ya. Kazanıyor hep. Delireceğim arkadaşlar ya. Dişlerime bakın bu arada. Ha, dişlerime bakamadınız. Dişlerim bembeyaz değil mi ya? Bakın. Şu montu da annemle zar zor taktık. Robux'lu değil. İsteyen bakabilir mi o monta? Şimdi Roblox'tan ilgili size bir bilgi vereceğim. Mesela Roblox'ta bazı bilmeyenler diyecek ki nasıl üstünü böyle bir şeyler geçirebiliyorsun? Robux'un mu var? Diyecekler. Ama giyinme yerine girip oraya İngilizce bedava yazarsanız bedava ürünler gelecek. Yani Robux'lu olmayan ürünler gelecek. Bu benim üstümdekiler hep Robux'lu olmayanlar. Hatta şu altımdaki eski karakterimin. Benim yıl karakterim varmış ha. Bir gün ünlü olacağız da. Abi bu ne be? Az önce şoke oldum. 2 saattir duruyor. Abi bir anda kaybettim sandım. Bir hackle. Artık bir hack midir? Evet. Zaten burada düşseydim oyun bitiyordu. Tamam. Dur. Uf. Ya. Neden ya? Neden? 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 Neden ben? Neden o? Neden ben değil? Neden ben değil? Neden o? Neden o? Ha sağ ol kardeş. Beni yukarı çıkarttırdı. Yanacağım. Yanmak istiyorum. Ha yanmıyorum. İyi. Yukarı zıplamayı severim ha. Belki o saniye bitene kadar yukarı zıplarız. Orada da kalırız. Bir deneyeceğim ama. Aa, yukarı zıplama. Gri. Hu!
Bence bunu yaparken çok feci düşünmeliydiniz. Bize kolaylık oluyor yani. Mesela bak. Bir şey deneyeyim. Ho! Bu çok iyi oldu. Hazır mısınız? Ho! Tabii bir yerde bulmalıyız. Mesela mavi. Mesela mavi ta burada. Hop, ben buraya 2-3 adımda giderim ama bu zıplama sayesinde bir adımda gidebilirim. Hop! Hayır! Tamam, çok da güvenmeyelim biz buna. Çok güvenmemize gerek yok. Az daha düşüyorduk. 3 kişi kaldık. Ben bu zıplamayı çok kullanmayacağım. Evet, çünkü bu zıplama bizim için feci aksiyonlar yaşatabilir. Neyse hadi. Hayır! Hayır! Nasıl? Hala zıplamam devam edecek mi? Geri döndüğümde. Aa, bitti mi? Bitmemiş. Hop. Aa, bu sayede 2 dakikada gelebiliyoruz. Yanmak istiyorum. Arkadaşlar yüzümü göremiyorsunuz. Çünkü yüzüm yanıyor. Neyse. Bakın yüzüm. Yangınlar içinde. Birisi içime girdi. Evet. Birisi içime girdi. Ayıcıklı. Ayıcıklı içime girdi. Şöyle ablanın üstüne zıplayamam ya. Sinirlendim ha. Şöyle kafasına zıplayacağım. O kafasına zıplayacağım. Sonra öbür gün başı ağrıyacak. Neden böyle şeytani iyice konuştum bilmiyorum. Paten lütfen. Paten, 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 paten. İnşallah patendir. Türk mü acaba yanımdaki Osman? Hayır. Bir puanla kaybettim. Hayır ya, paten çok iyiydi. Neyse. Selam. Neyse. Çok hızlıyım. Baksanıza arkamdan Sonic'teki şeyler geliyor. Sonic'inki maviydi ama. Neyse. Biraz. Neden aksiyona gerek duydun? Yanındakini görmedin mi? <laughs> Korktum bir anda yanımda yok diye. Merhaba hanımefendi. Niye sizin teniniz böyle? Siyah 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 siyah. Siyah niyeyse bana hiç gelmiyor ya. Siyah beni düşürüyor. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Ben çok deli oldum. Bir defa bile kazanamadık. Ama diğer videoda kesinlikle kazanacağız. İnanıyorum. Ve görüşürüz.